Bence en temel nedeni ailelerden kaynaklanıyor. Aileleri çok hani şiddetin yoğun olduğu bir ailede büyüyorsa çocuk hani bunu okulda da arkadaşlarına da gösteriyordur yani. Bunun temel sebebi bence ailelerden kaynaklanıyor. Ve eğer anlaşamıyorlarsa çocuklar yani şiddete başvuruyorlar. Bunun nedeni de ailelerden ben görüyorum yani. Etkileniyordur tabii ki ya. Orada gördüğü şiddeti yarın öbür gün mesela arkadaşlarına da gösteriyor aynı şiddeti yani. Diziler de etkiliyor da hani bunun hani her şeye baktığımızda temel ailededir. Eğer aile o diziyi yasaklıyorsa çocuğuna, çocuk o diziyi izlemiyorsa yarın öbür gün o performansı arkadaşlarına göstermez. Ben öyle düşünüyorum. Vardır.
Daha kötü oldu.
Onların da etkileri var. Tabii. Ya en azından yani bir yaş sınırı getirmesi gerekiyor böyle şeylerin.
Neyse ama devlet bir daha çocuğa bir silah vurursan ki şikayet edeyim.
Yani 18 yaşından küçük çocuklar mesela kesici, delici aletler almaması gerekiyor. Yani eğer hani bunun devletin de bir el atması gerekiyor bu konuda.
Cezaevine de gir, evden uzak dur insan. Ya.
Ben de yani ailelerin bu konuda yani büyük bir önlem alması gerekiyor.
Yok.
Yani temeli aile olduğu için yani ülkenin de temeli ailedir. Bunun için ailelerin yapması gerekiyor yani bir şeyleri.
Röportaj ediyor.